Herkese selam arkadaşlar. Bugün Ayşe'nin zombi büyük babasından kaçacağız.
Ya. Ne oldu buna Mehmet ya? Bir şeyler oldu büyük babama.
Ana bana şey yazmış.
Ana.
En favori, en az favori torunum yazmış. Ben bunun torunum değilim ki ya.
Yani son zamanlarda çok şeyi karıştırıyordu. Unutkanlık başladı.
Ana ne diyorsun, Alzheimer mı?
Yani her şey olabilir, bilmiyoruz.
Yoksa zombi hastalığı mı?
Zombimer.
Zombaimer mı?
Evet.
Kız tövbe de tövbeler olsun, bu ne?
Ama öyle oldu baksana.
Ayşe'nin büyük babası.
Aa, bakıyor mu?
Ee, amcacığım.
Uyuyor mu?
Amcacığım iyi misiniz?
Baksana burnuna.
Ana horluyor lan.
En son saçını taramıştı, uyuyakalmış baksana.
Ay. Peki burun kıllarını taramış mıydı? Kılları.
Ee, hadi gidelim.
Ben kaçıyorum Ayşe. Hadi gel gel gel.
Baksana.
Ne, ne oluyor lan?
Eyvah geliyor.
Gelin lan buraya.
Kaçalım.
Anam anam anam.
Ay.
Amcacığım ben bir şey yapmadım.
Gel buraya torunum.
Ama ama seni.
Torunum Mehmet.
Evet evet.
A- amca amca ben senin torunun değilim. Ayşe senin torunun.
O senin torunun.
Gel buraya, şu bastonla kafana kafana donk donk vuracağım.
Anam.
Amca amca da.
Amca amca.
Görüşürüz Mehmet. Ay. Aa.
Ana uyudu lan.
Oh be.
Ayakta uyudu amca.
Yaşlılık işte. Uyuyor.
Ana ayakta uyudu lan adam.
Hadi gel gel.
Lan böyle bir şey nasıl olabilir? Adam dur kız, neredesin sen?
Mehmet. Çıkarken şu tablolara baksana. Burun kıllı tablosu var.
Burun kıl, esrarengiz burun kılı tablosu.
Gördün mü? Şurada. Aynen.
Ana bu nasıl? Kız Ayşe.
İyi ki de var ya beni torunu olarak yani unutmuş görmeyi.
Sen unutmuş ama benim adımı bile hatırlıyor ya.
İyi bari, iyi beni kovalamasın.
Ana Ayşe.
Bu ne be?
Ayşe.
Efendim?
Bir dinle bir dinle. Bu deden sen niye ayakta uyuyor?
Ee, uykusu gelince direkt öyle kalır.
Anam!
Aa.
Ayağım devasa fırının şeyine takıldı. Ateşine takıldı kız.
Bekle bekle. Çok zıpla.
Çok mu zıplayayım? Hop al bakayım.
Evet.
Ana Ayşe.
Hoppa. Efendim.
Brokolilerin arasından geçersek dedene ulaşacağız.
Brokoli.
Brokoli diyorsun he?
Hop. Aha dedem.
Anam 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 anam.
Dedemin brokolisi bu.
Dedem brokoliyi sever mi?
Dedem çok sever.
Ana.
Ben sevmezdim bebekken.
Ana ama brokoli var ya, çok faydalı ama çok kötü bakıyor.
Baksana nasıl bakıyor.
Bu Ayşe'nin dedesi yani, biliyor musun?
O da benim zaten öbür kuzenim Mehmet.
Sibel miydi adı bunun?
Evet.
He Sibel.
Ama hatırlamıyor beni.
Ana.
Oo, gel gel torunum.
Ay.
Oklavayla kafana vuracağım.
<laughs> Vur dede vur.
Amca, am, amca ben senin torunun değilim ya. Aynı şeyi duyup duruyorsun. Ayşe senin torunun ya. Allah Allah.
Çaktırma Mehmet.
Oo,
Hem amca sana ne oldu böyle kocaman olmuşsun?
karıştırma orasını.
Aa, çabuk git buradan. Herkese bastonuyla vuruyor.
Baston oklavayla vuracağım diyor bana. He.
Ha, o da zor olabilir.
Sen de Ayşe'nin öteki kuzeni misin?
Evet, ben de diğer kuzenlerden.
An Angelina mı ismin?
Aynen öyle.
Angelina.
Ben birazcık böyle değişiktim.
Peki. Değişik miydin? Bayağı bir değişiksin belli.
Bence de hadi gidelim Angelina koş.
Ay Ayşe. Ayşe hop. Ay.
Oo.
Burası mutfağın meyve bölümü, meyve sebzeler.
Kaçalım.
Ayşe zıplıyorum koşuyorum.
Efendim.
Bu bahsettiğin sidikli Angelina mı?
Ya sus ya, sen de her şeyi söylüyorsun, bahsetme.
Ana tamam tamam. Ana dedenin takma dişi odasına geldik kız.
Dedem çok yaşlı olduğu için sürekli dişe ihtiyacı oluyordu. Bu yüzden takma dişleri var.
Ne evet. Ama bu kadar takma dişi ne yapıyor ki?
Saklıyor işte.
Ayşe sana bir şey soracağım.
Ne?
Niye takma dişi takıyor? <laughs> Yani takma yani.
<laughs> Takma yani değil mi?
Tak takma diyor ama takıyor.
Takıyor.
<laughs> Evet.
Ama zombi oldu ya, nasıl ısıracak?
Ana doğru ama düzel, düzeldi gibi sonki. Anam uyuyor bak, uyuyor, görüyor musun?
Düzelecek mi sence? Ana düzelmiş mi?
Ana düzelmiş gibi.
Nasıl olmuş ya?
Dur şuradan dikkatli geçelim. Anam!
Ana.
Ulan gel lan buraya.
Ayba. Ne yaptın ya?
Ana! Yakaladı beni. Iy.
Biraz sessiz olmalıyız.
Tamam tamam uyanıyor. Düşünce aşağı uyanıyor. Lan dedeye bak ya.
Ana.
Gel buraya.
Dedeciğim.
Rüyasında bile beni kovalıyor ya, adama bak.
Baksana dedemin kıyafetlerine.
Dedeciğim, dedeye sahip çıkalım Ayşe.
Aynen.
<laughs> Cuma günü.
<laughs> Hadi şuradan dikkatlice geç.
<laughs> Tamam, ben bu dedenden çok korkuyorum.
Düşme yine.
Ayşe ya.
Ne?
Ya anneler niye bizi senin deden böyle bıraktı ki ben anlamadım. He?
Ya bizi bıraktılar işte. İşi varmış onların.
Ne? Ne işi varmış kız?
Ama onlar bizi alana kadar dedem bizi yemesin.
Burası ne böyle?
Bu ne?
Ulan erik fabrikası mı?
Erik mi? Dedem eriği çok sever.
Kuru erik. Kuru kuru erik. Kuru kuru eriği çok mu seviyor senin deden?
Kupkuru erik, erik hoşafı, erik reçeli, erikli çilek, çilekli her şeyi sever.
Ana bak az kalsın düşüyordum he. O kadar çok erik dedin ki benim kafamı karıştırdın Ayşe ya.
Aynen.
Erik.
Erik gibi oldu kafa.
Ana bak bak burada ziplin var. Ziplinle geçeceğim he.
Bekle bekle. Önce ben gideyim.
Önce sen mi gideceksin?
Aynen.
Niye? Sen sen gelirsen bugün gideceğiz de bekliyorum.
Niye ben? Ben hep hızlı gideyim sonra sen gel. Umarım gelebilirim.
Zıpla kız. Tavşan gibi sekiyorsun he.
Hadi bakalım.
<laughs>
Şimdi bir tane. Ben dur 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 dur.
Ne?
Çekil bakayım.
Tamam tamam. Bayanlar önden.
Woo!
Oo, ben de geliyorum kız.
Haydi.
Ne yapıyorsun?
Erik hoşaflarına dikkat et.
Gö Bunlar erik hoşafı mı?
Erik ve üzüm hoşafı.
Üzüm hoşafı mı?
Dedeme biliyor musun kuru erik derlerdi.
Ana, peki Ayşe sana bir soru. Aa, bu tahtalarla geçebiliriz he. Bak Ayşe sana bir şey soracağım.
Geçelim.
Bir soru soracağım.
Sor.
Eşek hoşaftan ne anlar Ayşe? He?
Aa, öyle değil ki.
He? Ne? Hoş laf mı?
Eşek hoş laftan ne anlar?
Ben onu eşek bak bak kestirme. Bak ki arkadaşlar görüyor musunuz, kestirme yaptım.
Hoşaftan mı?
Bu, bu tahtayı hep taşıyacağım.
Aferin sana.
Bu tahtayla bölümleri kolay kolay geçeceğim ki. Ne haber?
O tatlıyı hiç bırakma. O ne lan, benim tahta fırladı oraya bir yere.
Tamam. <laughs> Kız sen tahta taşımayı bilmiyorsun ki sen.
Anam.
Tahta taşımayı bilsen böyle hiç sorun olmaz Ayşe'cim. Heh.
Evet.
Anam düştüm lan.
O tahtayla çıkabilecek misin oraya?
Ayıpsın. Ben var ya bunun gibi on tane tahtayı üst üste koyar öyle çıkarım icabında.
Vay be. O da güzel.
Bana var ya adıyla sanıyla Memo derler.
Hadi bakalım zıp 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 zıp.
<laughs>
Çık.
Zıp zıp çıktım Ayşe.
Zıp çıktı gibisin.
Ben mi?
<laughs> Evet.
Ben ben bana niye zıp çıktı diyorsun Ayşe'cim?
Hadi bakalım.
Ay.
Sopa belki işimize yarar.
Bu bak bu sopayla ana bura ne? Kız Ayşe bu senin dedenin evi böyle ne ya içinde fabri...
Ana. Hadi ben yine.
Ana! Hep sırt üstü kaydım, yüzüstü kaydım anam merdiven.
Oy. Anam iyi misin?
Ana merdivene yapıştım. Heh, tamam iyiyim iyiyim. İyi.
O zaman koş koş koş.
Bu ne lan?
Buna be.
Bu ne?
Bisküvi. Bu ne?
Neli bisküvi bu?
Büyük annenin taze kurabiyeleri.
Aa bak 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 büyük anne.
Ha.
Anam kocaman oldum kız.
Oo, bana bak.
Sen bana bak esas.
Vuhu, ben gittim dostum.
Uhu, ben de geldim dostum.
Hey hey yuhu.
Dedene bak.
Dede anam düştüm ya.
Dedeciğim. Ne oldu?
Düştüm kız düştüm, ne olacak?
Alamaz.
<laughs> Kafam kaldı bak. Dur bir şu büyük annenin kurabiyesinden bir, bir diş daha alayım.
O zaman hıp hızlı gel.
Kız bunlar çok lezzetliymiş ve yiyince boyum uzuyor.
Çok güzeldir.
Hop şuradan şöyle.
Besleyici ve lezzetli büyük anne kurabiyeleri.
Çikolata parçacıkları da var.
Wow!
Hop bana bak bana. Görüyor musun?
Bugün gelecek misin bakalım bebek Mehmet?
Geliyorum Ayşeciğim.
Wow!
Hop.
Bravo sana.
Aa, kurabiye etkisini kaybetti, küçüldüm he.
Aa! Küçüldün.
Görüyor musun?
Küçük adam oldun yine.
Küçük küçük adam, küçük adam.
Hadi zıpla şuraya.
Bak şunlar kırılıyor, dikkat et.
Kırılıyor. <gasps> Düşüyordun he.
Oy. Az kalsın gidiyorduk. Ayt ayt buradan da şöyle.
Az kalsın gidiyordun.
Az kalsın mas kalsın he. Buradan mı gideceğiz? Bu ne lan?
Neden?
Bir dakika, altın erik odası yazıyor Ayşe burada.
Nerede?
Senin bu deden altın erik mi yapıyor lan?
Altın mı? Vay, dedemin bu eriklerinden yani bir iş çıkacağı belliydi.
Ne diyorsun ya?
Vay be.
Bu ne? Bu ne kız?
Bu ne? Altın eriği nasıl alacağız?
Altın erik çal diyor. Çalayım mı?
Hayır be. Anam.
Anam, anam.
Aha işte.
Gelin lan buraya.
Ana!
Dedeciğim.
Dede sen neye bindin böyle ya?
Sen ne oldun dede?
Bu benim geliştirdiğim X X örümcek savar.
Ana!
Örümcek savarın beyni olmuş resmen.
Lan büyük baba intinyor yapmış böyle. Bu ne böyle ya?
Vay be.
Ana!
Oo.
Allah, bu işim bitti Memo.
Anam anam, bir daha geliyorum. Bir daha geliyorum.
Geliyoruz dede. Altın erik bizimdir. Hadi bakalım çıkar örümceğini de görelim.
Aynen. Ya bir insan niye altın erik yaptırır ki yani? Bu nasıl bir değişik bir kafa ya? Ay.
Altın erik çok kıymetlidir. Bak zeytine benziyor, yeşil zeytin gibi. Aha gene geldi.
Oo, getir altın eriğimi.
Asla getirmem.
Oo, hadi aha tamam.
Olamaz, sizi geri yakalayacağım.
Görüşürüz dedeciğim.
Görüşürüz dedeciğim.
Erik bize emanet.
Evet, erik bize emanet. <laughs> Ayşe, bu füze de benim oldu ha.
<laughs> What?
<laughs> Çok güzelmiş.
Keşke bu füze erik atsa ya.
Ne erik mi atsa?
Altın erik.
Evet evet, altın erik atsa var ya, bozdurur bozdurur harcarız he.
Lan dur. Gelemiyorum, ateş etme.
Gel kız, füzelerimin tadına bak birazcık he.
Tamam. Tamam dur geleyim o zaman. Aha geldim.
Geldin mi?
Uhu.
Niye eli boş geldin?
Ya baksana tabağı. O ne lan?
Ana, deden uyuyor orada.
Dedem uyuyor. Aha. Dede.
Mehmet al sana.
Anam ben an, ana.
Ay dede ne yapıyorsun ya?
Lan gel lan buraya.
Anam.
Gel buraya haylaz.
Uhu.
Amca ben senin torunun değilim ya, ben senin...
Kaç dede. Oo.
Ulan kaf.
Ana, anam kafama vurdu.
Anam.
Oha.
Ana.
İyi misin?
Kaçıyorum kaçıyorum. Gene uyuyorum.
Bence ona bir şey söyleme, gidelim.
Ya gene mi sen? Gel buraya seni haylaz.
Ay.
Amca ben senin torunun değilim bak, karıştırıyorum bak, torunun Ayşe senin.
Gel buraya. Olsun ben seni döveceğim.
Amca niye beni dövüyorsun ya, bırak beni ya.
Gel buraya haylaz seni haylaz.
Amca anam anam vurma.
Al bakayım. <laughs>
Anam bu sefer bu sefer kaçacağım vallahi. Kaçacağım bu sefer.
Gel buraya gel. Gel gel ben seni dövmekten bıkmadım. Sen dayak yemekten bıktın mı?
Bıktım amca bıktım. Gözünü seveyim bırak beni ya.
Hadi çabuk çabuk.
Hayatta bırakmam seni.
Az kaldı.
Aha! Lan, lan çabuk gel, uykum geliyor.
Anam anam hadi hadi kurtulacağım gibi.
Anam.
Hadi kurtulacağım.
Lan yakalayacağım lan. Ulan uykum çok bastırdı.
Anam. Aha uyudu, oh be.
Aa, aa.
Ana. Neyse ki uyudu lan. Vallahi hui, ucuz yırttık.
Var ya ne kadar da yani hızlı koşuyor, erikleri yiye yiye hızlanmış.
Heh. Erikleri yiye yiye var ya, senin bu deden var ya. Yaş yetmiş iş bitmemiş yani Ayşe, görüyor musun?
Aynen öyle.
Bizi ne biçim kovalıyor ya. Vallahi.
Koş koş anam.
Hadi gidelim.
Bu ne? Lan bu kuru erik havuzu.
Bu ne be? Ne biçim bu? Ay iğrenç ya.
Erik dolu. Ya bir insan niye kuru erik havuzu yaptırsın? Erik ho- hoşafından havuz yaptırmış adam ya.
Dedem erik.
Bu nasıl?
Adam çok seviyor.
Adam eriklerle erik müptelası olmuş gerçekten.
Müptelası.
Belki de bu kadar çok erik yediği için sağlıklı Ayşe.
Bence de o yüzden nasıl koşuyor tazı gibi, değil mi?
Vallahi helal olsun he.
Ama uykusu da geliyor bazen.
Evet evet. Allah'tan ayakta uyuyor da ve kaçabiliyoruz ya.
Aynen aynen.
Yoksa o bastonuyla kafama doink doink vuracaktı vallahi.
Bastonun acısı nasıl, kötü müydü?
Çok kötüydü kız. Bir te- Vallahi kötü vurdu Ayşe ya.
Çok kötü vurdu. İz çıkmış kafanda, baksana.
Ne diyorsun ya? Kafamı korudum ben ama.
<laughs> Saçların orada yok gibi sanki. O bölgede.
Ne diyorsun? Aman diyeyim. Kötü olmuş o zaman. Ayşe bu arada.
Şaka yapıyorum, hadi gidelim.
Şaka mı yapıyorsun?
Evet.
Ha tamam o zaman sağ olasın.
Baksana dedem aslında seni önceden seviyormuş. <laughs>
Ana! Ya benim heykelimi yaptırmış adam.
Aynen. Evet arkadaşlar, oyunumuz bu kadardı. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu oyunu oynamak istiyorsanız videonun açıklamalar kısmından oyuna ulaşabilirsiniz. Hoşçakalın.